Uzun zaman önce Sasaniler Hanedanı zamanında Hindistan ve Çin-Hindi yarımadalarında kardeş olan iki kral yaşardı. Büyük kardeşin adı Şehriyar, küçüğün adı ise Şahzaman'dı. Büyük olan Şehriyar yenilmez, enerjik, amansız ve güçlü bir savaşçı ve cesur bir kumandandı. Gücü ülkenin ve halkın en ücra köşelerine kadar ulaşır, böylece ülke ona sadık kalır ve tebaası ona itaat ederdi. Şehriyar'ın kendisi Hindistan ve Çin-Hindi'nde yaşayıp hüküm sürerken kardeşine Semerkant topraklarını kral olarak yönetmesi için verdi. Aradan on yıl geçtikten sonra bir gün Şehriyar kral kardeşini özlediğini hissetti. Vezirini çağırdı. Vezirin iki kızı vardı. Birinin adı Şehrazat, diğerinin adı Dinarzat'tı. Ve kardeşinin yanına gitmesini söyledi. Vezir hazırlıklarını yaptıktan sonra Semerkant'a varana kadar gece gündüz yol aldı. Şahzaman vezirin geldiğini duyduğunda onu karşılamak için maiyetiyle birlikte dışarı çıktı. Atından indi, onu kucakladı ve ağabeyi Şehriyar'dan haber sordu. Vezir onun iyi olduğunu ve kardeşinin kendisini ziyaret etmesini istemek için onu gönderdiğini söyledi. Şahzaman kardeşinin isteğini yerine getirdi ve yolculuk için hazırlıklara başladı. İhtiyacı olan yiyecek ve yemi ona gönderdi. Onuruna çok sayıda koyun kesti. Para ve erzak ile çok sayıda at ve deve verdi. Tam on gün boyunca kendisini yolculuk için hazırladı. Sonra yerine bir kethüda atadı ve geceyi vezirin yanındaki çadırda geçirmek üzere şehirden ayrıldı. Gece yarısı karısına veda etmek için şehirdeki sarayına döndü. Ancak saraya girdiğinde karısını mutfak çocuklarından birinin kollarında yatarken buldu. Onları gördüğünde dünya gözlerinin önünde karardı ve başını sallayarak kendi kendine şöyle dedi: Ben halen buradayım ve ben daha şehrin dışına bile çıkmazken o böyle yaptı. Hindistan'daki kardeşimi ziyarete gittiğimde arkamdan neler olacak ve nasıl olacak kim bilir. Hayır, kadınlara güvenilmez. Vallahi ben Semerkant'ın kralı ve hükümdarıyım. Ama karım bana ihanet etti ve bunu bana yaşattı diye ekledi.
Öfkesi kabarınca kılıcını çekti. Hem karısını hem de aşçıyı öldürdü. Ve sonra onları sarayın tepesinden aşağıdaki handeğe attı. Ardından şehri terk etti ve vezirin yanına giderek tam o saatte yola çıkmalarını emretti. Davul çalındı ve yola koyuldular. Şahzaman'ın kalbinde karısının ona yaptıklarını ve bir aşçıyla, bu mutfak çocuğuyla ona nasıl ihanet ettiğini düşündükçe yanıyordu. Gece gündüz çöllerden ve yabanlardan geçerken onları karşılamaya çıkmış olan kral Şehriyar'ın ülkesine varana kadar hiç durmadan yol aldılar. Şehriyar onları karşıladığında kardeşini kucakladı. Ona iyilikler yaptı ve cömertçe davrandı. Ona kendi sarayına bitişik bir sarayda kalacak yer teklif etti. Çünkü Kral Şehriyar bahçesinden biri misafirler, diğeri kadınlar ve ev halkı için iki güzel saray yaptırmıştı. Misafirhaneyi görevliler fırçalamaya, kurutmaya, döşelemeye ve bahçeye bakan pencerelerini açmaya gittikten sonra kardeşi Şahzaman'a verdi. Bundan sonra Şahzaman bütün günü kardeşinde geçirir, gece dönüp sarayda uyur, ertesi sabah tekrar kardeşine giderdi. Ama ne zaman yalnız kalsa ve karısıyla yaşadığı zor günleri düşünse derin bir iç çekerdi. Sonra kaderine bastırır ve yazıklar olsun, bu büyük felaket benim durumumda olan birinin başına nasıl gelir derdi. Depresyondayken gittikçe daha az yemek yer, solgunlaşır, sağlığı bozulur. Her şeyi ihmal ediyordu, bitkin düşüyor ve hasta görünüyordu. Kral Şehriyar kardeşine bakıp onun günden güne zayıfladığını, solgunlaştığını, kül rengine döndüğünü ve hastalandığını görünce bunun sebebini gurbette olması, ülkesine ve ailesine duyduğu özlem olduğunu düşündü. Kendi kendine şöyle dedi: Kardeşim burada mutlu değil. Onun için güzel hediye hazırlayayım ve onu evine göndereyim. Bir ay boyunca kardeşi için hediyeler topladı. Sonra onu yanına çağırdı ve şöyle dedi: Kardeşim, bilmeni isterim ki on günlüğüne avlamaya ve gezgin geyiklerinin peşine düşmeye niyetliyim. Sonra seni eve dönüş yolculuğuna hazırlamak için geri döneceğim. Benimle ava gitmek ister misin? Şahzaman şöyle cevap verdi: Kardeşim, kendimi rahatsız ve bunalmış hissediyorum. Beni burada bırak ve sen Allah'ın lütfu yardımıyla yoluna devam et. Şehriyar kardeşini dinledi. Onun üzüntüsünün memleket hasretinden kaynaklandığını düşündü.
Onu zorlamak istemedi. Onu geride bıraktı ve hizmetkarını ve adamlarıyla birlikte yola çıktı. Vahşi doğaya girdiklerinde tuzak kurmaya ve avlamaya başlamak için adamlarını bir daire şeklinde konuşlandırdı. Kral Şahzaman kardeşinden ayrıldıktan sonra sarayda kaldı. Bahçeye bakan pencerelerden Şehriyar karısının ve yanında yirmi hizmetkarı gördü. Erkekler ve kadınlar bir araya gelip kendi aralarında özel işlerini yaptılar. Şahzaman bunu görünce kendi başına gelenleri unuttu ve ben yalnız değilmişim, kardeşimin başına daha da büyük felaketi gelmiş dedi. Kral Şehriyar avdan döndü ve kardeşini neşeli buldu. Neden iyileştin diye sordu. Şahzaman baştan anlatmak istedi. Ama sonra karısının ihanetini ve saraydaki durumu anlattı. Şehriyar buna inanmadı. Birlikte gizlice saraya gidip aynı olanları kendi gördü. Çok öfkelendi ve kimse güvende değil dedi. Daha kötüsünü aramaya karar verdi. Uzun yolculuktan sonra deniz kıyısına geldiler. Orada siyah bir iblis cam sandık içinde bir kadın vardı. İblis sandığı açtı ve güzel kadını çıkardı. Kadın uyuyordu. Kardeşler onu fark etti. Kadın onları yanına çağırdı. Korktular ama sonunda yanına indiler. Kadın onlara mecburen birlikte olmalarını söyledi. İşlerini bitirdikten sonra onlardan yüzüklerini istedi ve yanına yüz yüzük olduğunu gösterdi. Beni koruyan iblis bile engel olamaz dedi. Kral Şehriyar ve Şahzaman kadının kurnazlığına hayret etti. Bir daha kadınla evlenmem diye yemin ettiler. Saraya döndüklerinde Şehriyar karısını ve kölelerini cezalandırdı. Her gece bir kadınla evlenip sabah onu öldürmeye başladı. Ülke perişan oldu. Vezirin iki kızı vardı. Büyük olanı Şehrazad çok bilgiliydi. Bir gün babasına beni Kral Şehriyar'a ver, halkı kurtarabilirim dedi. Vezir korktu ama kabul etti. Şehrazad her gece kralı büyüleyen hikayeler anlattı. Kral sabahları hikayenin devamını merak etti. Onu öldürmedi. Binbir gece boyunca böyle sürdü. Sonunda kral Şehrazad'ın zekasına ve iyiliğine hayran kaldı. Onu affetti, mutlu oldular. Akıllı ve sabırlı olan sonunda mutluluğu bulur.